Visit of you, and I would like to visit you in Istanbul as well as soon as possible.
You have it.
The date of 11th and 14th century.
Yeah, beautiful. I really like it. Very well placed.
Thank you very much.
Tamam ve o görseller çok güzel yerleştirilmiş,
Congratulations.
Teşekkür ediyorum.
çok hoş görünüyor.
Hoş geldiniz.
So before coming to Turkey, I was 3 years in Albania,
Tiran.
Tirana.
Two times.
Two times.
Yes.
Okay, so you know when. Yes.
Ne?
Oh, good to hear. Yes, the Albanian and Turkey.
UNESCO tarafından Dünya Mirası listesinde bulunan dünyanın ilk yerleşik yeri Çatalhöyük hemen Konya merkezi 30 kilometre mesafede. Dünyanın ilk yerleşik şehri kabul ediliyor. O günden itibaren Konya her dönemde çok önemli bir şehir olmuş. Bugün de Konya Türkiye'nin coğrafi olarak en büyük şehri, nüfus olarak 6. büyük şehri. Konya geçmişten itibaren belediyeciliğin en iyi olduğu şehirlerden birisi. Türkiye'de hep örnek gösterilen bir şehircilik anlayışı var. Biz de bunu hem şehrimizde sürdürmeye çalışıyoruz hem de uluslararası arenada şehrimizi ve Türkiye'yi temsil ediyoruz. Çevre konularında, iklim değişikliği konularında yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Bir diğer bizi tetikleyen konu da Konya'nın iklim değişikliğinden en çok etkilenecek şehirlerden biri olması. Onun için çevre konularında da projeler yapmaya gayret ediyoruz. İklim eylemine geçişin güçlendirilmesi projesini Birleşmiş Milletler Çevre Şehircilik Bakanlığı UNDP ile birlikte yürüten pilot şehirlerden birisiyiz Türkiye'de. Ayrıca bu yeşil sukukla ilgili de son aşamaya geldik. Yaklaşık bir 100 milyon liralık, 100 milyon TL'lik ihracı yapmak için son aşamaya geldik. Dünyada ilk kez bunu yapan yerel yönetim olmayı hedefliyoruz. İnşallah bundan sonra daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Bu ziyaretimiz yeni bir başlangıç olur.
Yes, and I'm sure that.
Sizin anlıyorum ki sadece Türkiye'de değil, uluslararası kapsamda da Konya'da yaptıklarınızı göstermek, örnek olarak isteğiniz var. Burada sizinle işbirliği yapmak için çok fırsat var, çok alan var, evet. Ben ayrıca sizinle burada tanışmak için ve şehrinizi görmek ve hakkında öğrenmek için bulunuyorum. Birkaç gündür benim için şehrin keşfi gibi oldu bu gezi. Çok şey öğreniyorum.
Evet.
And make the maps and stations because Konya was the capital of Selçuks, so that they made.
Is it?
Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla buraya çok örnek bir iş yapıyoruz.
Now we are working on this with the